Devam edeceğiz. Şimdi KESK Eş Genel Başkanımız Sayın Şaziye Köse bizlere seslenecek.
Değerli basın emekçileri, kadın hareketinin, emek hareketinin sendikal kolunda direngen, geri adım atmayan, asla mücadeleden taviz vermeyen kadın yoldaşlarım, hepinizi KESK adına saygıyla selamlıyorum. Hiç şüphe yok. Türkiye sözcüğün has, soy ve klasik anlamında bir faşist diktatörlüğe sürükleniyor. Bize onaylatmak istedikleri öneri de budur. Bakmayın siz onların çift başlılık, tek başlılık, yavaşlık, hızlılık diye eveleyip gevelemelerine. Esas itibar, itibariyle gücün merkezileştirildiği bir faşizme doğru gidiyoruz ve bizden istenen onay budur. Demokrasi, insan hakları, kadın hakları, sendikal hak ve özgürlükler, çalışma hakkı, geçin bunları. Unutun gitsin. Artık bunlar son derece arkaik sözler ve kavramlar. Onun için geçelim. Fakat bizim kadın hareketi olarak, aynı zamanda emek hareketi olarak cevabımız şu olmalıdır. İktidar, erk, hiyerarşi ve militarist aygıtların gelişip güçlendirilmesi aslında kadının geri itilmesi, köleleştirilmesi, teslim alınması, sömürücü sistemlerin erkek egemenliği, eril egemenliği ile hep el ele yürümüştür. Sizi, yani bu teklifi yapanları biz iliklerine kadar gayet yakından tanıyoruz. Siz kadını iffet, namus, doğurganlık, fedakarlık timsali olarak eve hapsetmek isteyenlersiniz. Diliniz hep ağrıyan dişinize gitti bu süreçte ve bütün kötücül niyetlerinizi açığa vurdunuz. Dolmabahçe Sarayı'ndan içgüdüsel olarak bir kinle izlediniz bizim sokak özgürlüğümüzü ve giyim kuşamımızı. Kadın özgürlük arayış, arayışları ve taleplerini görünce cin çarpmışa dönüyorsunuz. Taciz, tecavüze yeltenen bütün erkekler adına dönüp dolaşıp yasalar çıkarmaya çalıştınız. Ve döndünüz dolaştınız, bütün kininizi kadınlara dönük olarak kullandınız. Biz kadınlar olarak bunun farkındayız. Sizin bu hamlelerinize sayısız kez, binlerce kez, milyonlarca kez hayır diyoruz.